Merhaba sevgili takipçilerim. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bugün sizinle geçtiğimiz hafta medyada çokça konuşulan ve tartışılan bir konuyu değerlendirmek istiyorum. Malumunuz on altı Temmuz iki bin yirmi tarihinde Muğla'da işlenen bir cinayet dosyası karara bağlandı ve gerekçeli karar da açıklandı. Bu dosyada sanığa tasarlayarak, yani eski adıyla taammüden insan öldürmek suçundan önce ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Sonra da haksız tahrik nedeniyle sanığa verilen cezadan indirim yapılarak yirmi üç yıl hapis cezasıyla cezalandırmasına karar verildi. İşte o andan sonra medyada kıyamet koptu. Bu karar hukuk garabetidir diyenler, vicdanımız sızladı diyenler, haksız tahrik indirimi kanuna aykırı diyenler mahkemeyi ve hakimleri linç etmeye başladı. Tam da bu noktada bir savcı adayı meslektaşımız ve takipçimiz bana gerekçeli kararın bir suretini göndererek haksız tahrik uygulamasının bir videoda anlatılmasının yararlı olacağını belirtti. Bu andan itibaren yüz kırk sekiz sayfalık gerekçeli kararı detaylı bir şekilde okuyup notlar aldım. Bu güncel olay vesilesiyle uygulamanın kapsamı ile somut olayda doğru uygulanıp uygulanmadığını değerlendirmenin faydalı olacağını düşünerek bu videoyu çekme kararı aldım. Ancak konu çok spekülasyona açık olduğundan ve bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmanın bizde milli bir spor haline gelmesinden dolayı videoyu yorumlara kapatacağım. Bunu da baştan söylemek isterim. Öncelikle bir hukukçu gözüyle haksız tahrik nedir? Niye cezadan indirim nedeni yapılıyor? Onu izah edelim. Haksız tahrik T C K yirmi dokuzuncu maddesinde suçtan mağdur olanın haksız bir eylemi varsa, bu eylem sanıkta bir öfke ve kızgınlığa sebep olmuşsa, bu öfke ya da kızgınlıkla bu suçu mağdura karşı işlemişse bu husus haksız tahrik olarak değerlendiriliyor. Haksız tahrik de suçun cezasından indirim yapılmasını gerektiriyor. Bu hukukta oldukça eski bir ceza indirim nedeni. Yeni keşfedilmiş bir şey de değil. Peki T C K yirmi dokuzuncu maddesinde haksız tahrik altında işlenen suçlarda ne kadar indirim öngörüyor kanun? Kanun metninde haksız bir fiilin meydana getirdiği hiddet veya şiddetli elemin etkisi altında suç işleyen kimseye ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası yerine on sekiz yıldan yirmi dört yıla, müebbet hapis cezası yerine on iki yıldan on sekiz yıla kadar hapis cezası verilir. Diğer hallerde verilen cezanın dörtte birinden dörtte üçüne kadarı indirilir deniyor. Söz konusu davada mahkeme sanığa ne kadar ceza vermişti?
Ağırlaştırılmış müebbet hapis. Peki mahkeme bu cezayı ne kadar indirebilirdi? Kanunun ilk fıkrasına göre ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum olan sanığın cezası on sekiz ila yirmi dört yıl arasına indirilebiliyor. Mahkeme haksız tahrikin derecesi ve şiddetini göz önüne alarak yirmi üç yıl hapis vermiş. Mahkeme bunu on sekiz yılda takdir edebilir miydi? Evet, tahrikin derecesi daha ağır olsaydı verebilirdi. Cezadaki indirim oranı haksız tahrikin derecesine göre tayin olunacağından kanun hakime bir takdir aralığı bırakmış ve mahkeme de somut olayda yirmi üç yıl vermiş. Şimdi bize teknik detaylar anlatmayı bırak da söz konusu davada gerçekten haksız tahrik var mıydı hakim bey, sen ondan haber ver diyorsanız asıl mevzuya geçebiliriz. Önce gerekçeli karardan mahkemenin haksız tahriki kabul değerlendirmesine bir bakalım. Mahkeme kararı yüz kırk sekiz sayfa. Benim çıkardığım özet ise neredeyse yirmi sayfa. Tüm beyanları okudum. Dosyadaki diğer belgelere vakıf değilim çünkü elimde sadece gerekçeli karar var. Dayanağım ve değerlendirmelerim bu gerekçeli karar ve kararın dayandığı delillerle sınırlı olacak. Maktul, katledilen, öldürülen demek. Ama bu erkek için kullanılır. Kadın katledildiğinde ise maktule denilir. Fakat bu ifade ve yazma sırasında sanki ona yönelmiş bir hareket ya da sözü de ifade ettiği için ben maktul olarak ifade edeceğim. Öncelikle mahkeme haksız tahriki tanık beyanlarına dayandırıyor. Maktulün kız kardeşi olan Sibel Gültekin'in maktulün cesedi bulunmadan önce jandarmaya verdiği ifadesinde ablasının kendisine Cemal Metin para verirse abisi Servet'e para yatıracağım dediğini, ablası Pınar'ın evli olduğunu bildiği Cemal Metin ile ilişkisinin bulunduğunu, eşine söylemekle tehdit ederek Cemal Metin'den para aldığını kendisine anlattığını ifade etmiştir. Tanık Sibel mahkeme aşamasında bu ifadesini inkar ederek jandarmanın bu ifadeleri kafasına göre yazdığını söylemişse de tanığın jandarmada verdiği ifadeleri hükme esas alınmış. Mahkeme tanık Sibel'in jandarmaya verdiği bilgilerin jandarma tarafından bilinmesi mümkün olmayan somut bilgiler olduğunu değerlendirerek yargılama aşamasında sanığın haksız tahrikten faydalanmasına engel olmak için beyanları değiştirdiğini kabul etmiştir. Bu bizim karakolda doğru söyler, mahkemede şaşar atasözünün vücut bulmuş hali olmuş adeta. Maktul Pınar'ın eski ev arkadaşı olan tanık Ceren Tunç, Savcılık ve Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki birbirini teyit eden yeminli beyanlarında Pınar'ın kaybolmasından on beş gün kadar önce kendisini arayarak telefon almak için Cemal Metin'den beş on bin T L para istediğini kendisine anlattığını, Cemal Metin'in ise kendisine para isteme işini abarttın, zaten korona nedeniyle işler bozuk dediğini, Pınar'ın da sen bana para göndermek zorundasın yoksa karın öğrenir dediğini, Cemil'in de kendisine bir kere beraber oldum başıma gelmeyen kalmadı dediğini, en son yüklü para isteyince tamam sana para vereceğim son bir kez görüşelim dediğini ifade etmiştir. Bu tanık hem savcılıkta hem de mahkemede aynı beyanları tekrar etmiştir. Şimdi bunları bir kenara koyarım. Şimdi de Cemal Metin ile Maktul Pınar arasındaki para trafiğine bir göz atalım. Cemal Metin'in ilki sekiz Ocak iki bin on dokuz tarihinde olmak üzere Pınar'a iki Temmuz iki bin yirmi tarihine kadar bir buçuk yılda toplam kırk yedi bin altı yüz yetmiş T L para gönderdiği anlaşılmakta. Elden verilen para varsa bu kayıtlara yansımadığından hesaplamaya dahil değildir. Bu paraların kartsız işlem olarak bankamatikten Pınar'ın hesabına yatırıldığından bu işlemlere ait bankamatik kamera görüntülerinin celbi ile o anlardaki paraları yatıranın sanık Cemal Metin olduğu mahkemece tespit edilmiş ve her bir ana ilişkin fotoğraflar dahi gerekçeli karara eklenmiştir. Bu da burada dursun. Mahkeme taraflar arasındaki telefon trafiğini de irdelemiş ve detaylıca gerekçeli kararı aktarmış. Telefon trafiğinin iki bin on dokuz Ocak, Şubat ve Mart aylarında oldukça yoğun olduğunu, daha sonra seyreldiğini ve iki bin on dokuz Ağustos ayından sonra ise telefon görüşmelerinin sadece para yatırılan günlerle sınırlı olup başkaca görüşme kayıtlarının bulunmadığını da tespit etmiştir. Mahkeme bunu son dönemlerde sevgililik ilişkisi dışında sadece para isteme için gerçekleştiğini yorumlamaktadır. Bu tespit mevcut para trafiği, telefon görüşme trafiği ve tanık anlatımlarıyla uyumlu olduğundan mahkemenin bu değerlendirmesinde bir hata olduğu kanaatinde değilim. Şimdi hafızamızı tazeleyelim ve az önce anlatıp şimdilik burada dursun dediğimiz tüm bu hususları alt alta koyalım ve ortaya çıkan tabloyu özetleyelim. Sanık Cemal Metin ile Maktul Pınar iki bin on dokuz Ocak ayında tanıştıktan sonra kısa sürede aralarında ilişki başlamış. Sanık Cemal Metin, maktule düzenli maddi yardımda bulunmuş, ev tutmasına ve taşımasına yardımcı olmuş. Maktulün evinde de birlikte olmuşlar. Ancak bir süre sonra Maktul Pınar sanığın evli olduğunu ve eşinden çok korktuğunu bildiğinden para vermezse aramızdaki ilişkiyi karın öğrenir diyerek para istemeye devam etmiş.
Aralarındaki duygusal yakınlık bittikten sonra dahi sanık Cemal Metin'in eşine söylemesin diye düzenli olarak para göndermeye devam etmiş. Ancak en son telefon alacağım diye aldığı dört bin dört yüz T L ile telefon almayıp spor salonuna yazıldığı, daha sonra telefon almak için on bin T L gibi yüksek bir miktar para isteyince sanık Cemal Metin'in maktul Pınar'dan kurtulmaya karar vermiş ve ona hem para hem de bağ evinde bulunan telefonu vereceğini söyleyerek bağ evine götürüp orada boğarak öldürmüş. Bu eylemi tasarlayarak yapmış olmakla birlikte kendisine yapılan şantajın yarattığı haksız tahrik altında işlemiş. Mahkemenin kabulü de bu yönde olup gerekçeli karardan okuyarak herkesin değerlendirme yapma şansı var. Bu deliller kapsamında yapılan değerlendirmeler ve sanık lehinde haksız tahrik hükümlerinin uygulanmasında bir hata olmadığını emekli bir hakim ve bir hukukçu olarak söylemek isterim. Haksız tahrik indirimini iyi hal yani takdiri indirim ile karıştıranlar varsa onlara söyleyecek bir sözümüz yok. O apayrı bir şey. Zaten mahkeme kararında sanık lehine iyi hal indirimi de yapmamış. Haksız tahrik indirimi konusunda müdahil vekillerinin medyaya yaptığı açıklamalarda bunun bir hukuk garabeti olduğunu söylemektedirler. Haksız tahrik bir müessese olarak yeni ortaya çıkmış değildir. İlk kez de bir cinayet sanığına uygulanmıyor. Eğer yasada öngörülen kriterleri karşılayacak ve dosya kapsamında delillendirilmiş bir haksız tahrik eylemi varsa, sanığın suçu ne denli ağır olursa olsun mahkeme haksız tahrik indirimini yapmak zorundadır. Bu hakimin, mahkemenin keyfine kalmış bir şey değil, aksine bir yükümlülüktür. Mahkemeler ve hakimler mevcut ve yürürlükteki kanunlarla bağlıdır. Zira ceza mahkemesi maddi gerçeği her türlü gizleme ve engellemeye karşın aramak ve bulmaya çalışmakla yükümlüdür. Eğer diyorlarsa ki tasarlayarak adam öldürme suçlarında haksız tahrik olmaz, bu hukuk garabetidir demek istiyorlarsa onu da mahkeme gerekçeli kararında tartışmış ve bir cevap vermiş. Orada gerek Ceza Genel Kurulu gerekse de kasten öldürme suçlarının görüldüğü Yargıtay birinci Ceza Dairesi'nin içtihatlarında tasarlama ve haksız tahrikin bir arada uygulanabileceği belirtilmektedir. Bu nedenle mahkemenin bu beyanlara itibar etmediği gerekçeli kararda yazılarak bu itiraz da karşılanmıştır. İşlenen suçun toplumda bir öfkeye yol açtığı açık. Basında ve sosyal medyada söylenenler ile dava dosyasında didik didik edilen deliller aynı değil.
Sokaktaki insan duyduğu haber veya sosyal medya paylaşımına doğruluğunu araştırma yükümlülüğü olmadığı için inanabilir ve tepki verebilir. Ancak mahkemeler dedikodu ile değil, delillere ve yürürlükteki mevzuata dayanarak dosyada bir karar vermek durumundadır. Dosyadaki deliller başka, sosyal medyadaki dedikodular ise çok başkadır. Mahkeme dedikodu ile değil, delil ile bağlıdır. Bir yargı sohbetinin daha sonuna geldik. Yeni bir bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.